Devletimiz, milletimiz.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, AFAD Gaziantep Müdürlüğü'ndeki Deprem Koordinasyon Merkezi'nde açıklama yaptı. Gaziantep'te şu anda 108 binada arama kurtarma faaliyetlerinin yürütüldüğünü aktaran kurum detayları paylaştı.
Gaziantep'te yapılan arama kurtarma faaliyetleri ilk an itibariyle 1324 binada başlamıştı. Yıkılan, tamamen yıkılmış veya enkaz altında vatandaşlarımızın olduğu bina sayısı 1324'tü. Arama kurtarma faaliyetleri çerçevesinde şu an sadece 108 binada arama kurtarma faaliyeti yürütüyoruz. Kalan binalardaki arama kurtarma faaliyetleri tamamlanmış durumda. Bu kapsamda 16.900 arama kurtarma personelimiz ve 3025 aracımızla son ana kadar da, son dakikaya kadar da vatandaşlarımızı enkaz altından kurtarabilmenin mücadelesini hep birlikte vereceğiz.
İl genelinde vatandaşların geçici barınma ihtiyaçlarını karşılamak adına 15.350 çadırın kurulumunu tamamladıklarını aktaran kurum hasar tespit çalışmalarından bahsetti.
Sahra çadırlarımızı kurduk ve yine geçici barınmalarını sağlayacak vatandaşlarımızın tüm il genelinde 15.350 çadırın kurulumu tamamlandı. Toplamda 25.000 çadırı acil olarak bölgeye kurulması planlanıyor. Yine vatandaşlarımızın hem kalıcı ihtiyaçlarını giderecek, barınma ihtiyaçlarını giderecek hem de bundan sonraki süreçteki geçici barınmayı sağlayacak konteyner kurulum sürecini başladık. Ve 500 konteynerimizi gerek Islahiye'de gerek Nurdağı'ndaki belirlenen alanlara kurduk ve etap etap konteyner sayısını da Gaziantep genelinde 15.000 konteyner olarak planladık. Diğer taraftan hasar tespit çalışmaları yapıyoruz. Çünkü enkazların kaldırılması ve deprem sürecinin, artçı depremlerin de tamamlanmasıyla birlikte sağlam binalara artık vatandaşımızı almamız gerekiyor. Ve bu kapsamda 4720 uzmanımızla 10 şehrimizde bakanlığımızca hasar tespit çalışmaları ilk andan itibaren devam etmektedir. Gerek araçlarımızla gerek dronlarımızla bu tespitleri yapıyoruz ve şu ana kadar yapmış olduğumuz tespitler çerçevesinde o tüm ülke genelinde 12.141 bina ve bin 58 bağımsız bölümü yıkık veya ağır hasarlı olduğunu tespit ettik.
Kurum vatandaşların evlerinin hasar durumlarını görebilmeleri için de bilgilendirmede bulundu.
Burada vatandaşımızı bilgilendirmek amacıyla yapılan hasar tespitleri, tespitin bitmesine müteakip vatandaşlarımızın bilgilendirilebilmesi amacıyla adres ve kimlik numaralarını girerek E-Devlet üzerinden evinin hasar tespitini görebilecek, bilgilendirme alabilecek. Aynı zamanda hasartespit.gov.tr adresinden de kimlik numarası ile birlikte adres sorgusu yaparak binasının ağır hasarlı, yıkık veya az hasarlı, hasarsız olduğunun tespitini yapacak. Burada şunu da ifade etmek gerekir. Bu tespitler yapılmadan kesinlikle binalara girilmemesini önemli ifade etmek istiyorum. Burada ağır hasarlı, orta hasarlı ve yıkılmış binalara girilemez. Az hasarlı ve hasarsız binalara da vatandaşlarımızın hasar tespit çalışmaları bittikten sonra ilanıyla birlikte bu binaları kullanabileceğini de buradan ifade etmek istiyorum.